Tırmanmaya devam ettiğimiz bu yerler bomba sırtı olarak anılır. Atatürk kendi el yazısıyla yazdığı Anafartalar Muharebatı'na ait Tarihçe adlı anılarında bomba sırtı olayını çok dokunaklı bir şekilde anlatır. Biz ferdi kahramanlık sahneleriyle meşgul olmuyoruz. Yalnız size bomba sırtı vakasını anlatmadan geçemeyeceğim. Karşılıklı siperler arası mesafemiz sekiz metre. Yani ölüm muhakkak. Birinci siperdekiler hiçbiri kurtulmamacasına kamilen düşüyor. İkincidekiler onların yerine geçiyor. Fakat ne kadar şayanı gıpta bir itidal ve tevekkülle biliyor musunuz? Öleni görüyor, üç dakikaya kadar öleceğini biliyor, hiç ufak bir fütur bile göstermiyor. Sarsılmak yok. Okuma bilenler ellerinde Kur'an-ı Kerim cennete girmeye hazırlanıyorlar. Bilmeyenler kelime-i şehadet çekerek yürüyorlar. Bu Türk askerlerindeki ruh kuvvetini gösteren şayanı hayret ve tebrik bir misaldir. Emin olunuz ki Çanakkale Muharebesi'ni kazandıran bu yüksek ruhtur.